Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün 5 Ağustos 2024, 6. Reading analiz videomuzla karşınızdayım. Bugün The Olympic Games konulu metnimizi işleyeceğiz. Güncel olsun dedim, hazır olimpiyatlar devam ediyorken o tarzda bir metin seçtim. Bugünkü target grammar, hedef gramer kısmımızda adjective clause var. Bir önceki videoda noun clause vardı ve bundan sonraki dersimizde, 7. dersimizde bir metinde hem noun clause yapılarını hem de adjective clause yapılarını beraber göreceğiz ve pratikte bunların farkı nedir bunu anlayacağız. Şimdiden spoiler vereyim. Şimdi sistemi biliyorsunuz. Bu sistemde önce kelimeleri burada solda görüyoruz. Vital words kısmında. Bu kelimeleri biz cümle içinde göreceğiz. En sonunda beraber vocabulary test kısmımızda ne yapacağız? Kelimeleri cümle içine yerleştireceğiz. Kısım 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 yine okuyarak başlayalım. Önce okuyalım, sonra çevirelim. Hadi başlayalım. The Olympic Games, which are held every 4 years, bring together athletes from around the world. This global event, whose impact can be felt years later, showcases a wide range of sports. The modern Olympics, which were first held in 1896, have grown significantly in terms of size and scope. Athletes who compete in the games undergo rigorous training, which prepares them for the highest level of competition demiş. Şimdi olimpiyat oyunları demiş, bir isimden sonra which gelmiş. Bu which nedir? Hemen gel, hiç beklemeden konuya dalalım, tamam mı? Şimdi önce sana Türkçesinden bahsedeyim, sonra İngilizcesine dönelim. Relative clause, adjective clause nedir? Türkçe'de ne diyorsun? Dün parkta gördüğüm adam. Yani önce o sıfatı, yani sıfat cümleciğini söylüyorsun. Dün parkta gördüğüm sıfattır. Neyin önüne geliyor? İsmin önüne geliyor. İsim ne? Adam. Şimdi önce Türkçe'de sıfat, sonra isim geliyor. İşte İngilizce'de adamlar demişler ki bak demişler. Sen gel önce nitelediğin ismi yaz. Yani adamı yaz. Yani the man yaz. Sonra buna uygun bir relative pronoun kullan. O nedir? Who, which, whom, whose, where, when. Bunlar relative pronoun'dur. Şimdi burada ben hepsini açacağım zaten. The man ne ister? İnsan olduğu için who istiyor. Şimdi bunu yazdıktan sonra diyor artık özelliği neyse, neyle niteleyeceksen onu yaz diyor. Dün parkta gördüğüm I saw in the park yazabilirsem yesterday diyoruz. Türkçe'de önce sıfat cümleci, sonra isim gelir. İngilizce'de diyor ki önce ismi yaz, nitelediğin ismi yaz. Bu isme hangi relative pronoun uygun onu yaz. Ondan sonra söyleyeceğin özelliğini söyle diyor. Olay bu. Şimdi ben sana çeviri yöntemlerinden bahsedeceğim.
İkiye ayırdım ben çeviri yöntemini. Bir kalas çeviri, iki klas çeviri. Hocam ayıp olmuyor mu kalas falan diyorsan ayıp olmuyor neden? Kalas çeviri de yapsan, klas da yapsan önemli olan nasıl anladığın. Bak sen kalas çeviriyle anlıyorsan tamam mı? Kalas çeviri yap. Sen kimseye bir şey ispat etmeyeceksin, tamam mı? Sen okurken de sesli okumuyorsun zaten. İçinden okuyup çevirip geçiyorsun. Sınavda da böyle. Kimseye bir şey ispat etme niyetine değilsin. Bu yüzden nasıl iyi anlıyorsan en iyi çeviri odur senin için. Şimdi kalas çeviri nedir? Sana diyorum ki who gördüğünde ki o diye çevir. Which gördüğünde ki bu veya yerine göre ki bunu diye çevir. Whom gördüğünde ki onu veya ki ona diye çevir. Whose gördüğünde ki onun diye çevir. Where gördüğünde ki orada diye çevir. When gördüğünde ki o zaman diye çevir. Gel beraber bunu pratiğe dökelim. Who insanları nitelerken kullanılır. Mesela the teacher, önce kalas çeviri yapacağım. Öğretmen ki o her zaman bizi teşvik etti. Ne yapmaya? Elimizden gelenin en iyisini yapmaya. Bu kalas çeviriydi. Klas çeviri bizi şuraya çeviriyorum. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya teşvik eden öğretmen tüm sınıftaki herkese ilham verdi dedik. Bu da klas oldu. Yazar ki o birçok çok satanlar kitaplardan bahsediyor. Çok satanları yazdı diyor. Hemen klas çeviriye döneyim. Birçok çok satanlar yazan yazar konferansta konuştu diyor. Gördün mü mantığı? Which'te artık insan yok. Nesne, kavram veya hayvanları nitelerken kullanacağım. Nasıl çevireceğim? Kalas çeviride ki bu veya ki bunu diye çevireceğim. Proje ki bu gerektirdi. Ne gerektirdi? Çok fazla takım çalışması. Hemen kalas çevireyim. Çok fazla takım çalışması gerektiren proje başarıyla tamamlandı. Araba ki bunu o geçen ay satın aldı. Hemen kalas çevireyim. Geçen ay satın aldığı araba broke down oldu, yani bozuldu. Anladın mı? Şimdi which ile ilgili şöyle bir detay var. Which bazen kendisinden önceki cümlenin tamamını niteler. Ne demek istiyorum? O tamamladı neyi? Projeyi. On time, zamanında ve within budget. Bütçe içinde. Bütçeye uygun şekilde. Ki bu patronunu etkiledi. Buradaki which bütçeyi mi niteliyor? Hayır. Zamanı mı? Hayır. Projeyi mi? Hayır. Neyi? İşte tüm bu cümleyi niteliyor diyeceğim. Böyle bir kullanımı da var. Whom gördüysen çevirisi nasıl olacak? Ki onu veya ki ona diye çevireceksin. Nesne konumunda insanları nitelerken, yani ki onu veya ki ona çevirisini veriyorsan, bir de bir preposition'dan sonra who gelmeyeceği için whom kullanıyorum. Bunu bil, tamam mı? Profesör ki ona ben saygı duyuyorum muazzam biçimde. Ki ona çevirisi uyarsa whom olur.
Ne yapmıştı bu saygı duyduğum profesör? İşte ne sunmuş bana? Değerli tavsiyeler sunmuş. The man, bak şurada ne gördüm? Preposition. Burada artık who gelmez, whom gelir. Ki onun için ben çalışıyorum. Hemen class çevireyim. Kendisi için çalıştığım adam aşırı derecede demanding'di. Çok talepkardı, çok zahmetliydi diyeceğiz. Tamam mı? Olay bu. Who ile whom'un farkı esas da bu işte. Whom ki onu ki ona çevirisine cevap verir. Bir de preposition'dan sonra who değil whom kullanacağım. Tamam. Whose ise nasıl çeviriyorum? Ki onun çevirisini yapacağım. Sahiplik katacak, iki isim arasına gelecek. The child çocuk ki onun bisikleti çalındı. Class çevireyim. Bisikleti çalınan çocuk çok üzgündü diyor. Roman yazarı ki onun çalışmaları çevrildi. Neye? Düzinelerce dile. Class çevireyim. Çalışmaları düzinelerce dile çevrilen roman yazarı geliyor diyor, değil mi? Bundan bahsediyor. Where gördük. Yer belirteceğiz artık. Yer niteleyeceğiz. Burada çevirisi nasıl olacak? Ki orada çevirisini vereceğim. Burada önemli bir şeyden bahsedeceğim. Dikkatli dinle. Şimdi ilk cümleye bak. The small village. Küçük köy ki orada ben çocukluğumu geçirdim. Çocukluğumu orada geçirdim diyor. Ne olmuş işte? Class çevireyim. Çocukluğumu orada geçirdiğim köy, çocukluğumu geçirdiğim köy çok değişti ciddi şekilde diyor. Şimdi burada bir yer gördün. Gerçekten village yer yani mekan değil mi? Ama aşağıda video görüyorsun. Video yer mi mekan mı? Şunu içeyim. Bu arada yanlış anlaşılmasın meyve suyu. Şimdiden söyleyeyim, tamam mı? <laughs> Şimdi bak. Video ki orada o ortaya koyuyor, açığa çıkartıyor neyi? Şok edici gerçeği ne hakkındaki? Skandal hakkındaki. Şimdi video bir mekan değil. Ama şunu unutma. Ki orada çevirisini yapabildiğin her şey where'dir. Mesela the picture. Fotoğraf ki orada sen arkadaşlarınla gülüyorsun. Class çevireyim. Arkadaşlarınla beraber güldüğün fotoğraf favorilerimden biri dedim. Olayı anladın mı? Where yerine in which, on which, at which kullanılabilir. Alternatifleridir, tamam mı? When gördük, zaman niteleyeceğiz. Burada çevirisi ne o zaman? Ki o zaman diye çevireceğiz. The day when I first met her. Gün ki o zaman ben ilk kez onunla tanıştım. Class çevireyim. Onunla ilk kez tanıştığım gün ne olacak? Ne olacak? Sonsuza kadar hafızamda etched olacak, kazınmış olacak diyor. The moment an ki o zaman ne yaptım ben? Hayatımın amacını fark ettim. Class çevireyim. Hayatımın amacını fark ettiğim an benim için neydi? Bir turning point, dönüm noktasıydı diyoruz değil mi? Gelelim why veya aynısı for which fark etmez. Çok kısıtlı kullanımı var. Reason, explanation kelimesinden sonra çok kullanılır, tamam mı? Bir şeyin sebebini veriyorsun. The exact reason why veya for which she decided to quit her job.
İşini bırakmaya karar vermesinin diyor. Kesin nedeni neymiş, tam nedeni hala gizemini koruyormuş. Neden diyor toplantıya katılmadığının açıklaması hala belli değil diyor. That gördük. That gördüğümüz yerde şunu bileceksin. Joker. Ne demek joker? Virgülün olmadığı durumlarda, burası önemli. Virgülden sonra relative clause'da that gelmez. Virgül yoksa who'nun da which'in de why'ın da yerine geçebilir mesela. The novel which I'm currently reading. Şu an okuyor olduğum kitap nasıl bir kitapmış? İşte psikolojik bir gerilimmiş. Burada normalde which kullanırız ama joker olarak that de kullanırız. Which yerine that kullanılabilir. The person dedim, kişi dedim, artık who diyeceğim ama that de kullanabilirim. Joker çünkü. Neydi bu lottery? Unuttum. Piyangoyu kazanan kişi şu an lüks bir hayat yaşıyor diyor. Bak gördün mü? Why yerine kullandık the reason'dan sonra that de kullanabiliyorsun. Tamam. İşte burada bunların hepsi bizim relative clause'da kullandığımız relative pronoun'lardır. Tamam mı? Şimdi sana şundan bahsedeceğim. Burayı boş ver. Şundan bahsedeceğim sana. Where'le which'i çok karıştırabiliyorsun. Yani where mi gelir, which mi gelir? Şimdi sana gösterdiğim şu çeviri var ya, bu çok önemli. Sen eğer ki bu veya ki bunun çevirisini yapıyorsan ve oluyorsa o which'tir. Ki orada çevirisi oluyorsa o where'dir. Mesela gel göstereyim sana. Bak, a place demiş. Yerden bahsediyor. Direkt where yapıştırırsan ölürsün. Bıçağı yersin. Tamam mı? Şimdi ki orada değil mi uyacak mı? Bir yer ki orada sunar. Hem sakinlik hem de macera. Olmadı. Ama şu olur mu? Bir yer ki o, yani ki bu sunar. Hem sakinlik hem de macera. Bu daha güzel oluyor. O zaman ki bu çevirisini yapıyorsam where değil which gelecek. Unutma. Şuraya bak. Kütüphane bir yerdir ki orada öğrenciler sessizce çalışır. Çok güzel oldu. Ki orada oluyorsa kesinlikle where yapacaksın. Anladın mı dostum? Bu farkı da söyleyeyim, ne olur ne olmaz. Paris diyor. Ki orada bilinir romantik atmosferiyle oluyor mu olmaz. Ki o, ki bu bilinir diyeceğim. Bu yüzden which olacak yer olsa da. Paris dedim ki orada aşk hikayeleri yazılır. Çok güzel oldu. O zaman ki orada çevirisi uyuyorsa where olacaktır. Bunu da söyleyeyim. Kafan karışmasın. Tamam mı? İşte kısaca relative clause bu. Şimdi bol bol bu cümlelerden göreceğiz. Gel beraber çevirelim. Olimpiyat oyunları, hangi olimpiyat oyunları? 4 yılda bir held edilen, yani düzenlenen diyeceğiz. Ne yaparmış bu olimpiyat oyunları? Bir araya getirilmiş. Kimleri? Atletleri. Nereden? Dünyanın her bir tarafından diye çevirebiliriz. Şimdi burada şu held, yani hold, burada üçüncü halini kullanmış pasif olduğu için. Hold tutmak anlamında biliyorsun ama event olursa veya organization olursa bu tarz kelimelerle düzenlemek anlamında kullanılır. Bunu da söyleyeyim sana, tamam mı?
Evet, devam edelim. Bu global etkinlik ki onun etkisi yıllar sonra hissedilebilir veya klas çevireyim. Etkisi yıllar sonra hissedilen bu global etkinlik showcase eder. Yani ne yapar? Bir kelime var ya Türkçe'de, vitrine koymak diye. Sergilemek, göstermek. Vitrine koyar, sergiler neyi? A wide range of. Çok çeşitli sporları. Showcase yerine sana exhibit kelimesini çok güzel söyleyebilirim. Hatta bir tane daha vardı, neydi? Display. Heh. Bu üçü eş anlamlıdır. Vitrine koymak, sergilemek demektir. A wide range of kelimesi çok çeşitli demektir. Şöyle bir şey gördün mü? An array of diye bir şey gördün mü? Bu da çok çeşitli demektir. Hatta a variety of da diyebilirsin. Bu da çok çeşitli anlamı verir, tamam mı? Modern olimpiyatlar, hemen which gördüğüm isimden sonra relative clause geldi ki bu ilk 1896'da düzenlendi. Klas çevireyim. İlk kez 1896'da düzenlenen modern olimpiyatlar ne oldu? Have grown oldu. Gelişti, büyüdü. Nasıl büyümüş? Significantly, çok önemli derecede, önemli ölçüde büyümüş. In terms of önemli bir bağlaçtır. Ne demek? Bilen var mı? Nokta nokta açısından demek. Ne açısından büyümüş? Size. Büyüklük, boyut ve scope. Scope kapsam demektir. Tamam mı? Buraya yazdım zaten. Karşına bazen gelir. Kapsam demektir. Significantly, remarkably, considerably, substantially kelimesini şuraya bırakıyorum. Önemli derecede anlamına gelen kelimeler çok önemlidir. Hemen devam edelim. Atletler who demiş yine relative clause. Hangi atletler bunlar? Oyunlarda yarışan atletler undergo olur. Undergo çok önemli bir kelimedir. Geçirmek demektir, tamam mı? Ne geçirir? Rigorous yani sıkı demek. Sıkı bir antrenman geçirir. Ki bu hazırlar onları. Ne için? En yüksek derecede rekabet seviyesi için hazırlanmış. Yarışma seviyesi için hazırlarmış. Undergo kelimesi yerine çok güzel bir phrasal verb veriyorum. Çok karşına gelir. Çok önemlidir. Go through. Hatta experience var biliyorsun. Aynı anlama geliyor, tamam. Rigorous yerine sana strict diyebilirim. Katı. Yani şiddetli anlamına gelir. Başka burada diyeceğim bir şey yok. Şimdi ikinci kısmı okuyayım önce. One notable aspect of the Olympics, which is watched by millions, is the opening ceremony. This event, which features the parade of nations, symbolizes the unity of the world. The athletes who represent their countries proudly march with their national flags. The host city, which spends years preparing, creates a spectacular show that highlights its culture and heritage demiş. Olimpiyatların bir notable aspect'i. Notable önemli demektir. Important. Bir önemli tarafı. Şimdi burada bir relative clause var. Hangi olimpiyatlar? Milyonlarca kişi tarafından izlenen olimpiyatların bir önemli tarafı neymiş? Opening ceremony'ymiş. Açılış seremonisiymiş. Bu etkinlik hangi etkinlik sorusunu sorduğum ulusların parade'ini, yani parade geçiş töreni demek, tamam mı?
Ulusların geçiş törenine feature eden. Feature isim olarak kullanıldığı zaman özellik anlamına gelir. Ama fiil olarak yer vermek anlamına gelir. Yani ulusların geçiş törenine yer veren etkinlik ne yapar? Sembolize eder. Neyi? Dünyanın unity olmasını, birliğini, beraberliğini diyor. Bu kelimeyle feature kelimesinin telaffuz farkı nasıl olur sence? Bak, eğer bunu söylersen şöyle söylüyorsun. Bak, feature, feature gördün mü? Ama gelecek anlamına geleni söylersen bak future, bak future gördün mü? Yani şu future'da böyle few var, few. Burada normal düz okuyorsun. Future, future. Kapış? Genel kültür olsun, tamam mı? Evet, devam edelim. Atletler. Hangi atletler? Ülkelerini represent eden atletler. Yani represent kelimesi temsil etmek anlamına gelir. Hatta stand for kelimesini phrasal verb olarak eş anlam veriyorum sana. Stand for normalde nasıl kullanılır biliyor musun? Mesela örnek cümle yazayım. TDK stands for Türk Dil Kurumu. Dil Kurumu yazalım. Stands for normalde şu kısaltmalar için açılımını söylerken kullanılır. Mesela TDK açılımı şudur diyor. Neymiş? Türk Dil Kurumu. Yani şu Türk Dil Kurumu'nun temsil eder demeye getiriyor aslında. Stand for böyle bir kullanımı var. Olur da sorarlar. Tamam, belli olmaz. Aklında kalsın. Devam edelim. Ülkelerini temsil eden atletler ne yaparmış? Proudly, gururlu bir şekilde march eder. March, askeri yürüyüş, resmi tören demektir. Resmi bir şekilde yürürlermiş. Neyleriyle? Ulusal bayraklarıyla. Değil mi? Host city. Host isim olarak ev sahibi, fiil olarak ev sahipliği yapmak anlamına gelir. Ev sahibi şehir ki hangi şehirmiş bu? Hazırlanmaya yıllarını veren bu ev sahibi şehir yaratır. Ne yaratır? Spectacular, olağanüstü bir şov yaratır. Hangi şov? Nasıl bir şov? Kültürünü ve mirasını highlight eden şov. Vurgulayan diyeceksin değil mi? Highlight vurgulamak demektir. Evet. Burada başka diyeceğim bir şey yok. Highlight kelimesi yerine ne kullanabilir? Emphasize diyebilir, vurgulamak. Underscore diyebilir. Bu daha önceki metinlerde çok geçti. Başka ne? Underline diyebilir. Hatta stress kelimesi hem stres hem de fiil olarak vurgulamak anlamına gelir. Tamam. Üçüncü kısma. Another key element of the Olympics is the awarding of medals, which recognize the top three competitors in each event. These medals, which are highly coveted, symbolize excellence and achievement. The moments when athletes receive their medals are often emotional, capturing the spirit of the games demiş. Bakalım ne diyor? Olimpiyatların başka bir key element'ı, başka bir anahtar, yani çok önemli demek. Çok önemli unsuru neymiş? Madalyaların awarding'i.
Award isim olarak ödül, fiil olarak ödül olarak vermek, takdim etmek anlamına gelir. Yani madalyaların takdimidir diyor. Hemen burada relative clause gördüm. Which ki bu ne yapar? Recognize eder. Ne yapar? Fark eder, tanır, kabul eder. Neyi? The top three competitors. Top en iyi, en üst 3 yarışmacıyı, değil mi? In each event. Her bir etkinlikteki en iyi 3 yarışmacıyı recognize eder, tanır, kabul eder, farkına varır anlamına geliyor. Şimdi bu madalyalar demiş. Yine which gördüm. Ne var burada? Relative clause. Hangi madalyalar? Oldukça coveted olan. Şurada aslında bu covet fiil olarak imrenmek, aşırı derecede istemek anlamına gelir. Coveted sıfat olmuş. Yani aşırı derecede istenen. Yani şunu diyebiliriz. Rağbet görmek. Rağbet gören. Bu madalyalar sembolize eder. Neyi? Mükemmelliyeti ve başarıyı. The moments demiş. Moments dediği için, yani bir zaman verdiği için hemen when ile niteliyorum. Hangi zaman bu? Atletlerin madalyalarını aldıkları zamanlar, bu anlar diyor. Nedir? Sıklıkla emotional'dır, duygusaldır. Ne yapıyormuş? Capture ediyormuş. Oyunların ruhunu capture ediyor, yakalıyor değil mi? Ele geçiriyor anlamına geliyor. Hemen devam edelim ve son kısımda bitirelim. The Olympic Games, which inspire countless people, promote values such as friendship, respect, and excellence. This international event, which has a rich history, continues to evolve, bringing together people from diverse backgrounds and fostering a sense of global community. The athletes compete in various venues where the excitement and energy of the games can be felt by everyone present. Demiş. Şimdi olimpiyat oyunları hemen which gördüm. Nasıl olimpiyat oyunlarıymış? Sayısız kişiye ilham kaynağı olan, ilham veren olimpiyat oyunları diyor. Ne yapar? Promote eder. Promote, gelişmesine katkı sağlamak ve geliştirmek anlamına gelen çok aşırı önemli bir kelime. Tam bir sınav kelimesi. Her sınavda gelir, tamam mı? Promote yerine burada increase diyebilirsin. Hatta enhance kelimesi de var. Bunu da söyleyebilirsin. Hatta foster diyebilirsin. Aşağıda tekrar geçiyor zaten. Eş anlamlısı. Değerleri geliştirir, gelişmesine katkı sağlar. Such as'de örnekleme yaptım. Ne gibi değerler? Dostluk gibi, saygı gibi ve mükemmelliyet gibi değerlerin gelişmesine katkı sağlıyor diyor. Bu uluslararası etkinlik. Hangi etkinlikmiş bu? Zengin tarihe sahip olan bu uluslararası etkinlik devam ediyor. Neye devam ediyor? To evolve, yani gelişmeye. Evolve yerine develop kesinlikle diyebilir. Hatta improve kesinlikle diyebilir. Ne yapıyormuş ayrıca? Bir araya getiriyormuş insanları. Neredeki insanları? Neyden insanları? Farklı backgroundlardan, farklı geçmişlerden insanları. Ve yine foster ediyor. Neyin eş anlamlısıydı? Promote'un eş anlamlısı gelişmesine katkı sağlamak. Bir global topluluk hissinin gelişmesine ne yapıyor? Katkı sağlıyor. Son cümleye geçtik. Hadi bitirelim. Atletler yarışıyor çeşitli venue'lerde. Venue, hani birisi mesela atletizm alanında yarışıyor. Birisi mesela okçuluk alanında yarışıyor. O alanlara mekan aslında, yerden bahsediyorsun. O alanlara venue diyorlar. Ki zaten mekandan yerden bahsettiğin için ki orada çevirisiyle ne geliyor? Where geliyor. Ki orada oyunların enerjisi ve heyecanı hissedilebilir. Kim tarafından? Herkes tarafından. Present olan herkes değil mi? Var olan herkes. Orada olan herkes tarafından hissedilebilir diyoruz ve bitiriyoruz. Bence çok güzel oldu. Birçok relative clause cümlesi gördüm. Relative clause örneği gördüm. İstersen ne dedim ben sana? Bak şurayı istersen şöyle çevir. Olimpiyat oyunları ki bu 4 yılda bir düzenlenir. İstersen 4 yılda bir düzenlenen olimpiyat oyunları de. Sana kalmış. Kendini kasma. Sen nasıl iyi hissediyorsan öyle çevir. Nasıl iyi anlıyorsan öyle çevir, tamam mı? Çünkü sen kimseye kendini ispatlamak zorunda değilsin. Sen kendini kendini ispatla. İyi çeviriyorsan geç gitsin. Bu kadar basit. Diyelim ve gel şu kelimeleri bir tekrarlayalım. Hold neydi bu paragrafta? Düzenlemek anlamında kullanıldı. Showcase vitrine koymak yani display, exhibit, sergilemek anlamında. Significantly önemli ölçüde, scope kapsam demektir. Undergo geçirmek, maruz kalmak anlamına gelir. Rigorous sert, katı, şiddetli anlamına gelir. Competition rekabet, yarışma. Notable important önemli demek. Feature isim olarak özellik ama burada fiil olarak geçti. Yer vermek anlamına geliyor. Unity birlik, beraberlik. March askeri yürüyüş yapmak. Reward isim olarak ödül, fiil olarak bizim dirseğime yapıştı. Fiil olarak ödül olarak vermek, takdim etmek anlamına gelir. Coveted, covet zaten neydi? İmrenmek. Coveted, imrenilen, çok istenen, rağbet gören. Excellence, harika, mükemmelliyet diyebilirsin. Capture, ele geçirmek, yakalamak. Inspire, ilham vermek. Countless, sayısız, aşırı çok anlamına gelir. Promote, gelişmesine katkı sağlamak. Evolve, gelişmek, geliştirmek, develop, improve anlamlarına gelir. Foster eşittir promote, gelişmesine katkı sağlamak, geliştirmek anlam verir. Venue, alan, yer anlamına gelir. Ve kelimeleri cümle içine yerleştirip kapatalım hadi gel. Patients, hastalar. Şuraya fiil gelecek. Çeşitli tedaviler ne yapar hastalar? Go through, experience ve sen söyle undergo diyebilirsin. Özellikle undergo kelimesi treatment yani tedavi kelimesiyle çok kullanılır. Tamam? Tedavi geçirmek anlamında. Dedikodulara göre yeni film Will Smith'i veya Will Smith'e ne yapacak diyebiliriz. Hatta metinde şöyle geçmişti. Ülkelerin, ulusların geçiş törenine yer verecek. Neydi o? Feature değil mi? Fiil olarak kullanıldığı zaman feature yer vermek anlamına gelir. Yeni film Will Smith'e yer verecek diyor. Anlamı oturmuştur zaten. İpek yolu. Buraya fiil gelecek. Şuradan çevireyim. Uygarlıklar arasında ticareti ve kültürel değişimi ne yapar? Bence güzel bir şey söyleyeceğim. Yani promote etmez mi? Geliştirmez mi? Hatta eş anlamlısı neydi? Foster etmez mi? Geliştirmek ve gelişmesine katkı sağlamak anlamlarına geliyor.
Amazon Nehri bir coğrafik landmark, simgeymiş. Şimdi şuraya sıfat gelecek. Nasıl bir coğrafik simge olabilir? Bence important olur. Yani neydi metinde geçen eş anlamlısı? Notable, değil mi? Notable kelimesi çok güzel olur. Önemli bir coğrafi simge olan Amazon Nehri birkaç Güney Amerika ülkeleri boyunca ne yapar diyor? Akar diyor. Fitliğini artırmak için birçok insan takip eder. Nasıl egzersiz rutinlerini takip eder sizce? Neydi eş anlamlısı? Strict, yani sıkı, değil mi? Yani daha akademik hali neydi bunun? Rigorous kelimesiydi. Yeni çevresel planların, politikaların bilmem neyi diyor. Ne yaparmış? İçerirmiş. Neyi içerir? Kirliliği azaltmayı ve vahşi yaşamı korumayı. Sanki şurada bir içerikten bahsetmiyor mu? Yani o zaman bu çevresel politikaların neyi olabilir? Hatta size, in size ve in scope demişti. Yani kapsam, değil mi? Scope kelimesi olur da gelir. Lütfen bil. Yeni çevresel politikaların, planların kapsamı diyor. Tamam? The annual event, her yıl gerçekleştirilen olay yerel artistleri ne yapar? Bir şey yaparmış. Ki onlara ne veriyormuş? Bir platform, ne yapma platformu? Yeteneklerini ve bu ürettiği şeyleri sergileme. Zaten display eş anlamlısıydı, vermiştim. Bu yerel artistleri ne yapıyor? Geliyor vitrine koyuyor. Yani sergiliyor, yani gösteriyor, yani showcase ediyor. Tamam. Güzel. Hadi gel bitirelim. Yine yıllık gerçekleştirilen bu yarışma. Burada bir relative clause gördüğün. Which is ne gelecek? Ne dedim ben? Event, organization, competition gibi etkinlikler düzenlemek için ne kullanılır? Hold kelimesi kullanılır. Pasif olduğu için which is held. Şehir merkezinde düzenlenen diyeceğiz, değil mi? Ne yaparmış? Birçok katılımcıyı farklı bölgelerden çekermiş diyoruz ve son noktayı koyuyoruz. Kaç dakika oldu bilmiyorum. 25-30 dakika olmuştur sanırım ama gayet güzel oldu. Relative clause mantığını, çeviride nasıl geleceğini, metinde nasıl karşılaşacağımızı gösterdim. Diğer videomuzda noun clause ve adjective clause farkını beraber göreceğiz. Diğer videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.